Hocam ben şöyle bir şeyle çok karşılaşıyorum burada. Hani Filistinliler topraklarını sattı vesaire. Bunu tarihsel olarak çok kısa bir şekilde bunu anlatabilir misiniz? Hani size alıkoymayacaksam.
Bir gerçekliği var mı diye, değil mi?
Evet.
Tabii ki, elbette, estağfurullah.
Ben bunu şey olarak eminim. Şeyi çok gördüm çünkü şeyi gördüm ben. Dedem elindeki tapuları gördüm. Osmanlıca okudum. Yani ben şahit olarak yani gördüm ama tarihsel olarak da sizin bilgilerinizle bunu cevaplarsanız da, çünkü ben sorulduğum zaman bana da aynı şekilde anlatmak istiyorum açıkçası.
Filistinliler topraklarını sattı mı sorusunun en net delilli cevabı nedir biliyor musunuz?
Bravo.
Bugün Filistin toprakları dışında, Ürdün'de, Mısır'da, dünyanın dört bir yanında mülteci kamplarında yaşayan yüz binlerce Filistinlinin cebinde taşıdığı anahtarlardır. Topraklarını sattığı yalanın en önemli delili budur. Bir gün yolunuz Eriha'ya düşerse
Bravo.